Nyam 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 nyam. Hmm, çok güzel bu et Sonic.
Ben de bayılıyorum Umi dostum. Ben de çok seviyorum.
Hmm, sen bunu kasaptan mı aldın?
Evet, kasaptan aldım. Çok güzel değil mi?
Evet evet çok güzel. Ben hayatımda bundan daha güzel bir et yemedim. Kuzu eti değil mi bu?
Evet, kuzu eti, kuzu eti. Tamam bak sana ben şimdi bir şey söyleyeceğim. Ee, buraya yeni maden açılmış. O madene gidelim mi istersen?
Ha, maden mi açılmış? İçinde neler var?
Elmas var, altın var, demir var, zümrüt bile var ya, zümrüt bile.
Ha, zümrüt mü var? Zümrüt falan varsa kesin gidelim. Nerede bu, yakın mı?
Tabii tabii hemen şu arka tarafa evimizin yanına açılmış.
Tamam o zaman evimizin yanına gidelim ama ondan önce bize maden malzemeleri lazım değil mi Sonic?
Aa evet, maden malzemeleri lazım bize. Üst kattan alayım, geleyim hemen ben onları.
Tam bekliyorum Sonic, al gel. Sonic buldun mu maden malzemelerini?
Buldum buldum, getiriyorum hemen şimdi.
Ya artık getir ya şunları. Bir saattir seni bekliyorum burada. Aç oldum beklemekten.
Ya birazcık geç buldum, yerini unutmuşum da kusura bakma.
Tamam tamam o zaman hadi gel bakalım maden yerine gidelim. Sen önden git ama yolu bilmiyorum ben.
Tamam, beni takip et hadi.
Tam geliyorum Sonic. Peşindeyim.
Bu taraftan, bu taraftan, bak işte burası.
Ha burası mı? Burası maden yeri mi? Oha ne güzel şeyler var burada böyle. Elmaslar var, kömürler var. Demirler var, lapis bile var. Bunları kazalım o zaman.
Ben şimdi kazıyorum Umi dostum.
Tam ben de kazıyorum şöyle şunları birazcık kazalım arkadaşlar, baksanıza. Çok güzel. Şöyle altını da kazalım. Hepsinden kazalım şöyle. Şöyle şu demirleri de kazalım. Şöyle hepsini kazalım. Ee, Sonic burası ne böyle?
Ee, orası böyle çukur Umi dostum, çukur çukur.
Ne çukur ya? Ne işe yarıyor ki bu çukur?
Bakmak ister misin?
Yok bakmak istemem aslında ben, bir şey yok. Aa! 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 Bu, bu, burası neresi? Arkadaşlar. Aa, aa, çok korktum, canım çok acıdı. Ayağım acıdı ya. Sonic sen, sen var ya sen.
<laughs> Çok komik düştün. <laughs>
Hiç de komik değildi. Sen var ya sen, sana neler yapacağım ben.
Ben gidiyorum, kal orada. <laughs>
Ulan var ya Sonic sen, sen var ya sen, sen göreceksin gününü. Arkadaşlar Sonic beni buraya attı ya. Ha, ne yapacağız burada? Şurada ne yapacağız arkadaşlar? Baksanıza parkur var. Hı, parkur varsa bu parkuru geçmem gerekiyor çünkü geri dönüş yeri yok. Buna hiçbir şekilde geriye dönemem. Hı, buraya geçeceğim o zaman arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Düşmeden geçerim ben burayı. Ben Umiyim. Ben Umiyim arkadaşlar. Umi ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Hadi bakalım. Aa, hoppa, aa, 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 yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Of, of, üf, üf, üf. Arkadaşlar üfleyin. Üfleyin söyleyeyim. Üf, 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 üf. Çok yandım. Çok yandım. <laughs> <laughs> Biraz garip oldu ama canım acıyor ya. Of of, of sönmem lazım. Sön hadi hadi sön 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 Umi. Umi sönersin sen. Hadi bakalım arkadaşlar. Ah tamam söndüm. Şimdi buraya atlayacağım. Şöyle tamam buraya da atladık. Buradan buraya. Buradan buraya bunu koysak. Tamam bunda neler var? Bakayım bakayım bu sandığa. Ee, bunlar ne? Kendine dön, benim resmim var. Catnap'e dönüş. Catnap'in resmi var arkadaşlar. Burada ısır var. Havaya uçur var ve köret var. Sanırım catnap olacağız. Ha, alalım bakalım şunları bir. Bunlar ne işe yarıyor? Şuna basayım bir. Ha, catnap oldum. Buna basayım. Ha, şimdi kendime dönüştüm. Sonic sen bittin. Sana neler yapacağım şimdi. <laughs> Arkadaşlar buradan çıkıp Sonic'e bir şeyler yapacağız. Sonic'i trolleyeceğiz. Sonic şimdi bittin sen. O zaman arkadaşlar buradan çıkınca Sonic'i bulacağız. Evet arkadaşlar çıktım sonunda madenden. Sıra Sonic'i aramaya geldi. Sonic. Sonic neredesin bakalım? Evde misin? Şöyle arkadaşlar önce bir eve bakalım. Sonic. Bakalım Sonic neredesin? Sonic evde misin? Sonic? Ee, sanırım evde yok. Bir üst kata da bakayım şöyle yemek alanına. Burada da yok. Yatak odasında var mı? Burada da değil. Sonic neredesin? Sonic, Sonic gel bakalım buraya. Sonic gel buraya. <laughs> Çok komik arkadaşlar. Ha, ha buldum onu.
Evet abiler ya, Umi'yi ittim, çok komik oldu.
Ulan niye öyle bir şey yaptın be sen?
Ama çok komikti ya, canım sıkıldı yaptım ben de.
Ulan var ya sen canı sıkıldığı için yapmış bana arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Ben ona neler yapacağım şimdi. Ha, şuraya çıkalım bakalım. Önce şuradan şey yapalım. Dönüşelim kendine be. Şöyle. Şu dönüştüm gördüğünüz gibi. <laughs> Catnap olduk. Sonic. Sonic arkana bak. Sonic.
Ha, bu ses de nereden geliyor? Kim var orada?
Ağacın üstüne bak Sonic.
Ha, sen de kimsin Catnap? İmdat! Kaçın!
<laughs> Kaç bakalım. Ama nereye kadar kaçabileceksin? <laughs> Arkadaşlar çok korktu. <laughs> Çok komik oldu. Şimdi başka yere gidip onu tekrar trollemeliyiz. Sonic nerede acaba? Onu korkuttuk ama daha onu troll yapmadık. Ha orada gördüm. Hmm, Catnap'e dönüşüp onu tekrardan trolleyelim. Şu Catnap alalım tekrardan arkadaşlar. Şu yukarı doğru çıkalım. Şu Sonic ne tarafa gitti? Ha, orada. Hemen şöyle alalım elimize bir tane ısıralım ısıralım onu arkadaşlar. Sonic gel bakalım buraya. Şöyle al bakalım.
Ha, ne yapıyorsun? İmdat!
İmdat! İmdat!
Gel bakalım Sonic. <laughs> Arkadaşlar çok komik oldu gördüğünüz gibi. <laughs> Şimdi kör edelim onu. Şimdi normal umi olarak gidelim önce arkadaşlar, kör etmeden önce daha mantıklı. Sonic, Sonic dostum iyi misin? İyi misin, ne oldu?
He, he, polis abiler, polis abiler, kidnap geldi, kidnap.
Ya ne kendim Sonic, ne diyorsun?
Ne umi kidnap geldi, kidnap, özür dilerim, beni koruman lazım, kidnap geldi.
Geldi. Ya ne kidnap ya Sonic, manyak mısın? Kidnap falan yok.
Umi, Umi gitme lütfen, lütfen, harbiden orada ya, ben gördüm, gerçekten gördüm diyorum sana.
Sana yardım ederdim ama sen beni mağaraya ittin, o yüzden sana yardım etmeyeceğim ben.
Hayır hayır, özür dilerim, gerçekten çok özür dilerim, mağaraya ittiğim için özür dilerim, eşeklik yaptım, affet beni Umi.
Hmm, seni affetmiyorum Sonic, git buradan. Seni istemiyorum.
Ha, özür dilerim, özür dilerim.
Ben gidiyorum, seninle konuşmam.
Ya gitme Umi, lütfen gitme.
Git dedim, yoksa polislere söylerim.
Tamam tamam gidiyorum ya, gidiyorum ya, özür dilerim ya.
Git dedim sana. Memur abi, memur abi.
Merhabalar, ne oldu?
Ya bu beni rahatsız ediyor.
Tamamdır, gitti.
Ha, öyle gidersin işte. <laughs> Arkadaşlar Sonic'i kandırmaya başardık. Kidnap olduğumuzu anlamadı bizim. Ama nereye gitti şimdi? Şöyle birazcık etrafta dolaşalım. Sonic neredesin? Neredesin? Ha, arkadaşlar benim bir tahminim var. Sonic belki evin içine gitmiştir. Değil mi abiler, eve gitti değil mi o Sonic?
Evet, birinci adam sen nereden biliyorsun bunu?
Ha, ev arkadaşım abi, benim ev arkadaşım.
He, tamam anladım.
<laughs> Arkadaşlar Sonic'e şimdi neler yapacağım? Şöyle kidnap alıp evin içine gidelim ama eve yaklaşınca kendime dönüşelim ki buradakiler bizi şikayet etmesin. <laughs> Çok komik oldu. Şimdi kidnap'e dönüştüm. Kapıyı açalım. Sonic neredesin? Al bakalım sana. Al bakalım sana kör ol.
Kör oldum. Kör oldum, imdat. İmdat.
<laughs> Al bakalım sana Sonic, seni öldüreceğim. Umi'ye onu yapmamalıydın.
Özür dilerim ben Umi'den, lütfen yapma kidnap abi, lütfen.
Al bakalım şunu.
Aa, uçuyorum. İmdat. İmdat lütfen abi, yapma abi.
<laughs> Kaç bakalım Sonic. Seni bulacağım. <laughs> Arkadaşlar Sonic kaçıyor yine. <laughs> Şimdi arkadaşlar Sonic'ten intikamımızı tam anlamıyla alacağız. Onu öldüreceğim kidnap olup. Sonic neredesin? Sonic, Sonic gel barışalım dostum. Sonic, Sonic.
Ha, Umi, Umi Yardım et.
Gel bakalım Sonic, burada kendimi gördüm galiba ben. <laughs> Gel bakalım Sonic. Gel bakalım. <laughs> Sonic gel buraya. Sonic gel buraya. Ha, ha yanlışlıkla umi oldum.
Ha Umi? Sen sen misin?
Ha, yo ben ben değilim.
Gel bakayım, ben seni öldüreceğim.
Yapma Sonic, yapma lütfen, özür dilerim.
Gel buraya, seni öldüreceğim.
Ha, arkadaşlar Sonic benim olduğumu anladı. İmdat! İmdat! Arkadaşlar arabamızın tekerleklerini çalmışlar, baksanıza. Tekerleklerimiz olmadığı için ben de yeni motor aldım. Bakın böyle çok güzel bir motorumuz oldu.
Hmm, çok güzel. Bakın arkadaşlar nasıl oturuyorum.
Sonic iner misin motorumdan? Ben kullanacağım. Senin daha ehliyetin yok. Benim var motor ehliyetim var benim.
Tamam tamam, arkana binerim ben senin.
Arkadaşlar şimdi motora binip çiftliğe doğru yol çıkacağız. Arkadaşımız bizi çağırdı. Bu arada arkadaşımın değil pek, yani amcamın arkadaşı. Köyden biri buraya gelmiş, yeni bir çiftlik açmış. O yüzden onun yanına gideceğiz şimdi. Şöyle Sonic binelim bakalım, sen de bin. Tamam arkadaşlar şöyle yola çıktık. Hmm, ne taraftaydı ki çiftlik? Ee, soldaydı galiba ya. Hmm, ileride olması lazım. Sağda mıydı? Ha burada burada buldum arkadaşlar çiftliği. Şöyle şuraya, e, şuraya park edelim. Yolun ortasına park etmeyelim. Ayıp olur arabalara. Şuraya park ettim. Ha, şimdi acaba çiftliğin sahibi içeride mi? Ha orada. Ha bir dakika, bu ne? Kanalıma abone olur musunuz? Arkadaşlar oyun bile kanalıma abone olur musunuz diyor. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Çok seviyorum sizleri ben. Çok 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 çok. Siz de kanalıma abone olursanız beni daha çok mutlu edersiniz. Hem hastayım yani, geçmiş olsun dilekleriniz için de teşekkürler. Şimdi Sonic içeri girelim o zaman, ne diyorsun?
Tamam bence de girelim. <laughs>
Arkadaşlar girelim şöyle. Muhittin abi. Ben ben Mahmut abinin torunuyum.
Mahmut'un torunu musun sen?
Evet abi, Mahmut abinin torunuyum ben Umi.
Mahmut benim çok yakın arkadaşım. Mahmut'un oğlu mu gönderdi sizi buraya?
Evet evet abi, Mahmut abinin oğlu gönderdi, sen tanırsın.
Hmm, tamam o zaman şimdi size bir görev vereceğim ben.
Tamam abi, ver bize görev.
Üst katta bu atlar için şey var, oradan yine alan bir şeyler. Buraya atları doldurun.
Ne abi tam olarak?
Saman balyası, saman saman.
Tamam abi, saman balyası alalım o zaman biz. Sonic gel bakalım üst kata doğru, sen önden çık.
Tamam çıkıyorum ben üst kata.
Arkadaşlar biz de çıkalım şu şekilde. Aa, çok kötü oldu ya, boğazım falan da ağrıyor arkadaşlar. Nasıl geçecek bu hastalık ya? Sonic şöyle sandıklara bakalım bakalım.
Umi, ben üst katta üst sandıkta bir şey buldum. Bir iksire benzeyen bir şey.
Ne iksiri ya bakayım? Potion of Thundering diyor. Sonic bu iksiri bırakalım burada.
Ben içeceğim bunu, ben içeceğim.
Ya Sonic içilir mi o adamın şeysi ya, içme onu.
Ya bana ne içeceğim ya, ne olacak?
Ya Sonic içme diyorum.
İçiyorum şöyle. Hop.
Ha, Sonic köpek oldun. <laughs> Köpek oldun Sonic. Ya uzak dursana ya Sonic, uzak dur.
Ya Umi yardım et.
Yardım et Umi, yardım et.
<laughs> Arkadaşlar Sonic köpek oldu. Çok komik. <laughs> İçme dedim ben sana onu.
İşte işte ya, yardım et Umi, yardım et.
<laughs> Arkadaşlar Sonic köpek oldu. Sonic köpek oldu. Çok komik, çok komik. Ne Sonic gel bakalım bir aşağıdaki. Neydi abinin adını unuttum.
Ben de unuttum.
Arkadaşlar abi soralım bakalım o zaman ya, ne olacak Sonic'e. Abi, abi Sonic böyle köpek oldu.
Ne yaptınız yoksa yukarıdaki iksiri mi içtiniz siz?
Ha abi Sonic işte, ben dedim ona içme diye. Ha, görüyorsun değil mi abi, bak köpek olmuş işte.
İçmeyin onu abi, içmeyin, ben onu oraya koydum, siz niye alıyorsunuz ki, size saman getirin dedim sadece.
Özür dileriz abi, nasıl düzelteceğiz bunu?
Bilmiyorum ben, gidin çiftliğimden uzaklaşın.
Tamam abi tamam, gel bakalım Sonic. Senin düzeltmenin bir yolunu bulacağız herhalde. Tamam güzel köpekçik, güzel köpekçik, sakin ol bakalım sen. Arkadaşlar Sonic'i nasıl düzeltebiliriz acaba, bir bakalım bakalım. Ve etrafta dolaşalım, belki bir yolunu buluruz. Ha, arkadaşlar aslında aklıma bir fikir geldi benim. Şimdi Sonic köpek oldu ya, köpek olduğu için etraftaki kişilerin nasıl düzeleceğini sorabiliriz. Yani şurada inşaatçı abiler olur her zaman, onları soralım, onlara belki bilir. Abi abi bir şey sorabilir miyim?
Ee, ne oluyor ya? Siz ne kaldınız öyle?
Abi ya bir şey söyleyeceğim, bu arkamda gördüğünüz köpek var ya.
Ablama ya ne yapıyorsun sen küçük köpek?
Abi bu köpek şimdi Sonic oluyor. Sonic de böyle havlıyor. Yanlışlıkla Sonic köpeğe dönüştü.
Ne? Senin köpek mi konuştu?
Evet abi Sonic köpeğe dönüştü. Baksana. Gördün mü abi, köpek oldu. Sonic'i nasıl düzeltebiliriz biz?
E, duydum bakalım koyu bir tane şu kalmış ona kalabilirsiniz. Ama yani vermiyorum, dolaşmanız lazım.
Tamam abi, nereye gelmiş ki acaba? Gel bakalım Sonic. Teşekkürler bu arada abi.
Önemli değil, önemli değil.
Şimdi Sonic e, bu büyücü nerede kalıyor? Nerede kalıyor? Bizim evimiz burada. Burada değildi. Buradan geldik çünkü. Burası senin evin. Ee, şurası kapalı zaten. Orası da kapalı. Burası olabilir mi ki acaba ya? Sonic neredesin? Tamam anladım Sonic. Sen biraz garip konuşuyorsun. Ben senden korktum. Arkadaşlar Sonic birazcık garip. O zaman buraya girelim. Burası olabilir. Hı, biraz korkutucu. Burası sanırım Sonic.
Ben girmek istemiyorum Umi. Hav hav hav.
Tamam arkadaşlar girelim o zaman. Yapacak bir şey yok. Ee, merhaba büyücü abla. Şey, biz senden bir şey rica edebilir miyiz?
Merhabalar, rica edebilirsiniz.
Ee, abla şimdi Sonic köpek oldu. Biz bunu düzeltebilir miyiz?
Hmm, düzeltebiliriz ama birazcık pahalı.
Ne kadar abla?
yüz dolar.
yüz dolarım yok ki abla benim, bakayım. doksan dolarım var, sorun olur mu?
Tamam bir şey olmaz. Versen ben sana malzemeleri söyleyeceğim. Şimdi arkana dönsen.
Tamam abla döneyim.
Yanımdaki sandığa koydum. Al bakalım oradan malzemeleri.
Tamam abla ne koymuşsun bakalım liste. Ee, üç tane papatya, bir tane gül, iki tane odun, dört tane şişe su, bir tane kalp. Abla biz şişe suyu nereden bulacağız?
Şişeler sandığın içinde var. Oradan alabilirsin.
Tamam abla sandıktan alalım o zaman. Şöyle arkadaşlar açalım bakalım sandığı. bir, iki, üç, dört. Tamam abla dört tane aldım buradan ben. Bunları toplayıp geliyoruz biz.
Tamam hızlı olun yoksa yanmam ha.
Tamam abla hızlıyız, bir sıkıntı yok şimdi. İlk önce üç tane papatya. Bunlar papatyaydı sanırım. Ha, evet bunlar papatyaydı. bir, iki ve üç. Tam papatya görevini tamamladık. Bir tane gül. Gül var mı etrafta? Tamam burada gül var. Bunu da aldık. Sıra iki tane odun. İki tane odun da buradan kırdık herhalde. Bir şey olmaz değil mi Sonic?
Evet evet olmaz. Hav hav hav.
Tamam arkadaşlar bunları kıralım. İki tane odunu da kırdık. Şimdi kaldı dört tane şişe su. Şişe su. Sonic senin evinin yanında havuz vardı değil mi? Oradan alalım hemen arkadaşlar. Şurada hemen Sonic'in evinin arkasında havuz var. Oradan da suyumuzu alalım şöyle. Gidelim gidelim gidelim.
Al oradan Umi al artık düzelmek istiyorum. Hav hav hav.
Tamam arkadaşlar dört tane suyu aldık. Bunları buraya koyalım. Ne kaldı? Bir tane kalp. Kalp nerede olabilir Sonic ya?
Hav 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 bilmiyorum ki.
Nerede olabilir arkadaşlar kalp? Hmm, bir düşüneyim bir düşüneyim bir düşüneyim. Ha, hastanede olabilir. Hastaneye gidelim. Hastaneden isteyelim, verirler belki. Hastane neredeydi? Ya şu tarafta arkadaşlar. Hastaneye doğru koşalım yavaş. Tamam arkadaşlar hastaneye vardık sayılır. Geldik zaten. Ee, acaba bir şey verirler mi bize kalp ya? Merhabalar. Merhaba amca merhaba.
Ee, yavrum merhaba.
Ee, Sonic gel yukarı doğru çıkalım biz yavaş yavaş. Bunlar biraz garip tipler. Ee, doktor var mı? Doktor bey, doktor bey. Ee, doktor bey bize şey lazım. Ee, nasıl söylesem? Kalp lazım. Kalp acelesi var.
Nasıl bir kalp istiyorsunuz siz?
Ya doktor bey nasıl bir kalp söyleyeyim mi? Bu normal insan kalbi işte ya.
He, ne yapacağınız bu kalbi? Mafya mısınız siz?
Yok abi ne mafyası, arkadaşım köpeği döndü, onu düzelteceğiz, büyücü istedi.
He, bir tane kalbim kaldı. Sandıktan alın.
Tamam abi teşekkürler, alıyorum ben bunu o zaman.
Tamam hadi gidin buradan.
Tamam abi teşekkürler. Sonic gel bakalım, kalbi de aldık, hepsini tamamladık, büyücüye verelim şimdi bunları. Arkadaşlar şöyle koşalım hızlıca, büyücünün evi şurası zaten. Hemen koşuyoruz şöyle hızlıca hızlıca. Sonic geliyorsun değil mi benimle?
Hav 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 hav. Geliyorum.
Tamam arkadaşlar Sonic biraz havlıyor ama garip biraz Sonic. Şöyle geldik zaten büyücü şöyle. Şöyle geldik geldik geldik.
Büyücü, büyücü sana getirdik biz bunları istediklerini. Sandığa koyuyorum şöyle hepsini. Bir tane kalp, üç papatya, dört tane de su, iki tane de odun koydum. Sen şimdi bize verecek misin bunları?
Tamam ben hazırlayıp şimdi sandığa koyacağım onu, oradan alırsınız.
Tamam büyücü abla, bekliyoruz biz dışarıda. Şöyle çıkalım bakalım. Sonic gel sen de.
Hav hav hav.
Arkadaşlar burada bekleyelim bakalım.
Gelebilirsiniz, bitti işimiz.
Tamam büyücü abla geldik. Ee, ne yapacağız şimdi?
Şu sandığın içinde var yavrum benim, sandıktan alın, koydum sandığa.
Tamam abla nerede? Ee, bu, bunların hangisi? Bu mu? Sonic yeni iksir diyor. Sanırım bu arkadaşlar. Ee, ben, ben bunu Sonic'e vereyim. Sonic al bakalım.
Yalnız önce parayı vermeniz lazım.
Tamam tamam abla buyur parayı vereyim ben sana şöyle. Şöyle verdim abla buyur para senindir. Düzeltecek ama değil mi bu kesin Sonic'i?
Evet düzeltecek düzeltecek merak etme.
Evet. Tamam abla Sonic al bakalım iç şunu.
Hadi inşallah düzelirim arkadaşlar. Lütfen.
Tamam iç bakalım Sonic.
Yaşasın yaşasın düzeldim yaşasın yuppi yuppi. Bir daha kötü davranmayacağım kimseye. Umi seni de dinleyeceğim.
Eh, aferin bakalım Sonic, senin için son puanımı verdim büyücüye gördüğün gibi.
Teşekkürler Umi, teşekkürler.
Arkadaşlar Sonic'i de düzelttiğimize göre bugünkü videonun burada sonuna geliyoruz. Sağdan ve soldan diğer çıkan videolara da tıklayabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.